Hiç düşündünüz mü, enerjiyi bir top nasıl bu kadar kusursuz bir şekilde başka bir topa aktarabilir? Newton Beşiği bu soruya harika bir cevap veriyor. Siz abone olurken ben de anlatmaya devam edeyim.
Newton Beşiği, klasik mekaniğin temel ilkelerini görselleştiren ikonik bir düzenektir. Beş çelik bilyeden oluşur ve her biri esnemeyen iplerle aynı yükseklikte askıya alınmıştır. Uçtaki bilye, serbest bırakıldığında kinetik enerjisi ve doğrusal momentumu temas yoluyla sırayla diğer bilyelere aktarılır. Ara bilyeler enerjiyi iletir ancak minimum hareket eder. Sonuç olarak karşı uçtaki bilye aynı hız ve açıyla salınır. Bu deney, enerji ve momentumun korunum yasalarını doğrudan gözlemlememize olanak sağlar. Gerçekte, sürtünme ve hava direnci nedeniyle hareket zamanla sona erer. Ancak kısa sürede ideal elastik çarpışma modelini çok başarılı biçimde yansıtır. Newton Beşiği, fizik prensiplerini mekanik bir görsellikle birleştirerek etkileyici bir deney sunar. Eğer bu tarz bilimsel deneyler ilginizi çekiyorsa kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.